Düşünceleriniz.
E, dünya ekonomisi mi, Türkiye'nin ekonomisi mi?
Türkiye ekonomisi hakkında.
Türkiye ekonomisi elbette şu anda e, iyidir ve umut verici olduğuna görmüyorum. Çünkü neden? Baktığımızda vatandaş mesela ekmek üç katına çıktı. Su ücretleri üç dört katına çıktı. Buğdaydır. Ondan sonra millet artık sermaye biriktirme değil de geçimini nasıl sağlayacağını düşüncesinde ve derdindedir. Bunun da işte daha önce ekonominin önce de tedbirini alsaydılar ve bu dünya krizleri oluşacağını düşünseydi, geleceği daha öngörüyle baksaydılar, bunların olabileceğini düşünmüyordum. Yani keşke daha iyi yönetilseydi. Ama maalesef o iyi yönetilmesini görmedik ve bunun zararını hepsini gördük. Tabii bir ülkenin eğitim sistemi çok önemli. Geleceğin ekonomisi eğitim sisteminde oluşuyor. Eğer eğitim sistemi bozulursa e, elbette bu ekonomiye yansılır, diğer alanlara yansır. Türkiye'de yirmi yıl önce eğitim yavaş yavaş iflas ettiğini görüyoruz. Eğitimler iflas edince ekonomiye de bağlanabiliriz yani. Şu anda millet kira, millet işsizlik, işsizlik oranı çok azı. Üniversite mezunu olan öğrencilerimiz hepsi nasıl yurt dışına gideceğiz? Büyük bir beyin göçü yaşanıyor. Ee, bu beyin göçü de Türkiye'nin, güzel ülkemizin geleceği için maalesef ve maalesef e, umut verici olmayan şeyleri bize gösteriyor. Şimdi dünyanın bir de yapısına bakarsan Japonya'nın eski başbakanı öldürüldü. İngiltere'nin başbakanı istifa ediyor. Biden şu anda konuşuyor. Türkiye'nin tabii dünyanın bir e, yeni oluşumunda göstergeleri olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunlar hepsi ekonomiye de bağ, yani bağlanacak, etkilenecek bunlar da yani. Artık bakıp izleyeceğiz ne olacak. Umarız ki daha iyi çalışmalar yapıp daha iyi şey Türkiye'nin bu ekonomik krizinde çıkması en kısa sürede umut ederim yani.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Nelerdir?
Valla ekonomik abi bir sıkıntı görürsen her yeri nasıldır. Ondan sonra çalışma dediği mesela çarşı göbeği veya adliye, abidiye. Ondan sonra Eyyübiye Hastanesi sekiz yataklık. Her şey dört dörtlüktür abi. Bir sıkıntı yok yani. Başka bir şey yok.
Ekonominin iyi olduğunu söylüyorsunuz yani. Tamam.
Çok güzel.
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Ekonomi hakkında düşünceleriniz.
Ekonomi çok berbat bir şekilde şu an. Ee, yani nasıl anlatayım? Her şey fiyatlar yükseldi. İki katına değil dört beş katına çıktı. Maaş tamam, asgari ücret dört bin beş yüz oldu, beş bin beş yüz oldu ama hani bu beş bin beş yüz yaparken en azından diğer ürünlerden biraz kıs düşürmeleri gerekiyor. Hani hayat şartları çok zorlaştı. Yani sonumuzun nereye gideceğini çok merak ediyorum. Bu şekil olursa kıtlık gelir, savaş çıkar, millet birbirine saldırır, hırsızlıklar çoğalır. Rabbim sonumuzu hayretsin. En azından maaşı beş bin beş yüz değil de bu sekiz dokuz bin yapacak ki ancak kendi ailesini kendisi geçindirebilecek. E, iş arıyorum diyor mesela diyelim bir ofiste veya bir fabrikada çay kahve temizliği servisi diyor. Arıyorsun diyor ki şeyiniz var mı, tecrübeniz var mı? Çok saçma sapan bir soru soruyorsunuz burada. Ee, onlara çok güzel bir soru, e, soru sormuştum ben de, cevabını alamadım. Şu an burada söylemek istemiyorum. İş verirken biraz karşıdaki kişiyi de rencide etmeyecek şekilde enayi aramasınlar. Ee, yani alnın terinin hakkını ödesinler. Yani işverenlere sesleniyorum. Bir insan iş arıyorsa demek ki ihtiyacı var ki arıyor. Hani sen o maaşa çalışır mısın? Hanımını çocuğunu çalıştırır mısın? iki bine, bin beş yüze, bin üç yüze, iki bin üç yüze. Yani ne bileyim hani benzin almış başını gitmiş zaten. Ondan sonra elektriklere zam geldi. Ondan sonra suya zam geldi. Yani her şeye zam. O zaman yaşamayalım. Yani Cumhurbaşkanımıza da burada sesleniyorum. Ricam ondan hani en azından maaşa zam yapabiliyorsa biraz da bu fiyatları düşürmesinden, esnafa bir el atmasından hani istiyoruz ondan. Ha, AK Partiliyim. AK Parti'yi destekleyecek miyim? Evet, sonuna kadar. Ama e, sözümün de arkasındayım. Bana AK Parti'yi niye destekliyorsun dedikleri zaman AK Parti'nin dedim. Yapmadı düzgün bir şey göster bana. He, yaptığı adam her şey düzgün. En azından şu, bugün kızımın tercihleri için gittim. Yeşilay diye bir yer var. Onlardan yardım alarak tercihleri yapıyorum. Adam her şeyi düzgün yapıyor ama biraz millet de hani elini vicdanına koyarak zam. Ya yeşillik alıyorsun diyor ki dolarla. Yeşilliği nereden dolarla alıyoruz? Saçma sapan konuşmasın esnaflarda. Bazı esnaf yani sözüm meclis dışarı lütfen hani ağrınıza gelmesin. Ama e, biraz vicdanlı konuşsunlar, biraz vicdanlı davransınlar, kendi ailelerini düşünsünler. Çevremizi yani gerçekten biz bu şekilde yaparsak gidişatımız gidişat değil. Yani çocuk geliştiriyoruz, çocuk büyütüyoruz ama nereye? Topluma e, değerli bir çocuk kazandırmaya çalışırken hırsız bir çocuk yetiştireceğiz ne yazık ki.
Çocuğu bir şey istiyor, alamıyorsun ya. Normal bir markete gidiyorsun. En basit benim evimin arkasındaki market. Giriyorsun. Ya yok, fiyatlar uçmuş başını gitmiş. Süt alacağım. Sütün kilosu yani açık süt herhalde dokuz on lira olmuş. Marketteki kutu sütler on sekiz, on beş, yirmi. Ne oldu yani? Bilemeyeceğim. Benden bu kadar. Size de kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.